Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle yaprak sarması yapacağız. Şöyle tenceremi aldım ocağa. Şöyle biraz sıvı yağ koydum. Şöyle biraz da zeytinyağı koydum. Blender'dan şöyle soğanlarımı küçük küçük doğradım. Bunları şöyle güzelce kavuracağım. Evet, yeterince kavruldu soğanları. Böyle biraz pirinç, biraz da bulgur. İkisini karıştırdım. Güzelce yıkadım. İsterseniz sade pirinçten de yapabilirsiniz. Sade bulgurdan da yapabilirsiniz. Ama ben karışık yapmayı tercih ettim. Bazen hepsini çiğden koyup öyle yapıyoruz. Bazen böyle kavuruyoruz. Kavurunca daha bir lezzetli oluyor. Bir kaşık biber salçası. Yani az, yarım kaşık diyeyim. Şöyle yarım kaşık da domates salçası.
Şöyle üzerine bir bardak su ekleyeceğim. Şöyle pul biber, karabiber, nane, çok az da kimyon koyacağım şöyle. Tuzunu da koyayım. Şöyle güzelce karıştırayım.
Suyunu çekti zaten arkadaşlar. Az koymuştum ya, bir bardak koymuştum zaten. Fazla koymayın yoksa içi dağılır. Evet, altını kapatıyorum, demlenmeye bırakıyorum şöyle. Biraz dinlensin kendi kendine. Evet arkadaşlar, ocağıma suyumu aldım şöyle. Kaynıyor. Yapraklarımı biraz haşlayacağım. Çok değil, hemen az bir şey. Yıkadım yapraklarımı, tuzlu sudan çıkartıp. Geçen senenin yaprakları bunlar arkadaşlar. Tuzlu suya bastırmıştık. Kendi bağımızın yaprakları. Sarı sarı çok güzel. İnşallah bu sene de vardır da bastırırız. Köye gidersem nasıl bastırdığımızı da söylerim, gösteririm yani. İnşallah Allah nasip ederse. Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Böyle aldım. Soğuyunca saracağız inşallah. Arkadaşlar ben içimi böyle hazırlamıştım ya, soğudu, kabardı biraz daha. Yapraklarımı da buraya hazırladım. Şimdi saracağız inşallah. Daha ince sarabilirsiniz. Ben içli olsun istedim. Biraz fazla koyuyorum. Daha az koyup daha ince yapabilirsiniz. Şöyle. Böyle sarıp tenceremi sırayla dolduracağım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, sarmalarımızı sardık. Böyle tencereye koydum. Şöyle limonu sıkıyorum.
Şu yapraklardan da şöyle yapayım. Bunları üzerine koymamın amacı bunlar kararmıyor o zaman. Yani sarmalarımız kararmıyor. Şöyle bir tencere azıcık salça, böyle kaşığın ucundan azıcık salça yağda kavurdum. İster zeytinyağı, ister yemek yağı ile. Şöyle suyumu koydum, kaynattım. Şöyle üzerine gezdiriyorum. Üzerine bir tane böyle tabak yerleştiriyorum. Bu kadar su yeterli. Şöyle üzerine çıkıyor arkadaşlar. Önce normal ateşte biraz duracak. Kaynamaya başlayınca altını kısacağız arkadaşlar. Kısık ateşte bir kırk dakika, bir saat kadar pişsin. Yani suyunu çekene kadar pişecek. Arkadaşlar benim sarmam pişti. Şöyle üzerine koydum, yaprakları alayım. Böyle oldu arkadaşlar. Yedim bir tane, denedim. Yumuşacık olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.